3 dediğimde kocaman bir çığlık atacağız. 1, 2, 3. Çığlıklarımız Kukuli için geliyor. Bakalım kahramanlarımız neredeler? Nereden gelecek kahramanlarımız bilen var mı? Bilen var mı? Orada mı? Şuradan mı geliyor?
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Ha? Sesi geldi ama.
Merhaba. Sizleri gördüğümüze çok sevindik.
Geliyor arkadaşlarımız.
Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Harika.
Bizlerle burada bu muhteşem zamanı paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ederiz.
Hadi bakalım alkışlarımız nerede?
Ya Minki, ben hala çok heyecanlıyım aslında.
Gel bakalım.
Sabahtan beri arkada nefes egzersizleri yapıp durdum. Burundan al, ağızdan ver.
Evet.
Burundan al, ağızdan ver.
O da bir şey mi? Benim bütün gece gözüme bir gram uyku girmedi. Heyecanımı bastırmak için yatakta saçma sapan şeyler söyleyip durdum.
Nasıl yani saçma sapan?
Bildiğin saçma sapan işte. Bak şöyle. Çuçap çuçuçap, laplup labavup, çupap çuçuçap, hellup babalup, alulula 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 ye. Jimi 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 jimi, haplup lalup.
<laughs> Ne oldu? İşe yaradı mı bari?
Yaramadı. Ben de bu yüzden daha fazla saçmalamak zorunda kaldım. Kubi kubi hep lüpleri bebe. Çipesi çipesi fi yap hey. Pup pup çık çık pup pup çık pup çık çık çık.
Minki, sen gerçekten çok heyecanlanmışsın. Heyecanının geçmesi için konserimize başlamalıyız. Ve başlamak için Kukuli'yi çağırmalıyız.
Olamaz. Heyecandan Kukuli'yi çağırmayı unuttuk. Ve karşınızda hep neşeli, hep eğlenceli, hepimizin sevgilisi Kukuli.
Kocaman alkışlar.
Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli, oh be dünya kuli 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 kukuli.
Kahramanımız Kukuli için geliyor. Nerede alkışlar? Bu kadar mı arkadaşlar? Daha güçlü alkış yapmamız lazım.
Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli, oh be dünya kuli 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 kukuli.
Daha güçlü alkış yapmalıyız. Gelmedi değil mi? Evet, gelmedi.
Niye gelmedi bu? Anonsu mu duymadı acaba?
Bence alkışlar yetersiz kaldı.
Bence alkışı yeterli bulmadı.
Evet arkadaşlar, kaldırıyoruz tekrar elleri ve alkışlarken aynı anda Kukuli, Kukuli, Kukuli diye bağırıyoruz. Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Kocaman alkışlar.
Kukuli, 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 Kukuli.
Kukuli için geliyor. Gel bakalım Kukuli.
<laughs> Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline.
Alkışlarla eşlik ediyoruz değil mi? Kimler alkış yapıyor bakayım?
Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla.
Evet, harikasınız.
Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, Dans et oyna kuli kuli kuli, of be dünya kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli, of be dünya kuli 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 kukuli.
Kocaman alkışlar Tinky, Minky ve Kukuli için geliyor.
Evet arkadaşlar, herkes burada olduğuna göre konserimize başlıyoruz. Acaba hangi şarkıdan başlasak?
Kukuli bir şey soracağım. Ben seçeyim, ben seçeyim diyorsun da çorabın benim orgumun üstünde ne arıyor acaba? Oha!
Anlaşıldı anlaşıldı. İlk şarkımızı Kukuli seçmiş oldu böylece. Arkadaşlar, Kukuli gibi çorabını nereye koyduğunu unutanlar ellerini kaldırsın. <laughs> Ben de bazen unutuyorum, biliyor musunuz?
O zaman sıradaki şarkımız çorabını sağda solda unutan bütün çocuklar için geliyor. Şarkımızın adı Pasaklı Kukuli.
Bu şarkıyı bilen var mı arkadaşlar?
Kocaman alkışlarla.
Bu şarkıyı kimler biliyor bir görebilir miyim?
3, 2, 1, müzik.
Hadi bakalım hep beraber eşlik edelim o zaman. Hep beraber söylüyoruz şarkımızı. Bilenler eşlik etmeyi unutmasınlar.
Hadi arkadaşlar hep beraber söyleyelim.
Nerede ellerimiz?
Çamurlu ayakları, uzamış tırnakları, yıkamaz hiç yüzünü, gözleri hep çapaklı.
Ellerimiz nerede? Hadi bakalım hep beraber.
Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, bak çok üzdün Tinky. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, temizle şu pisliği.
Muhteşem! <laughs> Şimdi hep birlikte.
Dağınıktır masası, hep kirlidir odası, kokusu da cabası, tam bir mikrop yuvası. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, bak çok üzdün Tinky. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, temizle şu pisliği.
Arkadaşlar kimse alkış yapmıyor galiba. Hadi bakalım hep beraber güzel bir alkış yapalım. Harikasınız.
Şimdi hep birlikte. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, bak çok üzdün Tinky. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, temizle şu pisliği. Temizlik güzeldir, mutlu eder herkesi. Pasaklı olup da Üzmeyin annenizi.
Kocaman alkışlar kahramanlarımız için geliyor.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Harikasınız.
Sizi seviyoruz. Aa, arkadaşlar o neydi öyle?
Ne neydi?
Az önce duyduğumuz şey işte. Tuhaf bir şey duymadınız mı? Böyle canavar hırıltısına benzer bir şeydi. Tam olarak şu taraflardan geldi.
Bak şimdi bunu biz de duyduk çünkü. Değil mi Kukuli? Ne olduğunu tam çıkaramadık ama bir şeyin hırlaması olduğu kesin.
Bir dakika, bir dakika buldum.
Neyi buldun?
Sesin kaynağını nasıl bulacağımızı.
Nasıl olacakmış o?
Bakın şimdi. İzleyin beni. Bakıyorum da filler tepişiyor midede. Hatta dur bakayım. Zürafalar dans ediyor. Kukuli doğruyu söyle. Sen abur cubur mu yedin?
Sadece o yemedi ama. İkimiz de yedik. Tabii o biraz abartınca midesi bozuldu.
Aferin Minki. Bir de utanmadan söylüyorsun. Kukuli'ye örnek olmak varken sen de Kukuli gibi oldun yani. Arkadaşlar, bu ikisinin abur cuburun zararlarını bir daha hatırlamaya ihtiyacı var anlaşılan. Ne dersiniz? Hep birlikte abur cubur şarkısını söyleyelim mi? O zaman sıradaki şarkımız abur cuburu abartanlar için geliyor. Eğlenmek isteyen kocaman alkışlasın. Abur cubur şarkısı sizlerle.
Haydi bakalım, şarkıyı bilenler eşlik etmeyi unutmuyorlar. Kimler şarkıyı biliyor? Şöyle ellerimizi bir kaldıralım mı? Bilenler eşlik etsin, bilmeyenler de alkış yapsın o zaman, öyle anlaşalım.
Yemeğimi yerim, sağlıklı beslenmeye dikkat ederim. Et, patates, salata, fasulye, balık, pırasa. Yemek seçmem asla, her şeyi yerim. Abur cubur, abur cubur, aburluğun sonu budur. Karnın ağrır gurul gurul, sağlığına yazık olur. Ah kukuli, vah kukuli, niye yedin onca şeyi? Abur cubur, hapur hupur, sonunda bozdun mideyi. Alkışlar!
Haydi bakalım hep beraber alkış yapalım.
Yaşasın!
Yoksa şarkıyı ben söyleyeceğim arkadaşlar. Nerede alkışlarınız? Alkışlıyorsunuz değil mi? Tamam. Süpersiniz.
Hadi durmak yok. Dans edelim. Kahvaltıda yumurta, sütümü içerim. Öğlenleyin mutlaka sebzemi yerim. Akşama da çorba, tavuk, makarna. Yemek seçmem asla, her şeyi yerim. Abur cubur, abur cubur, aburluğun sonu budur. Karnın ağrır, durur durur, sağlığına yazık olur. Ah kukuli, vah kukuli, niye yedin onca şeyi? Abur cubur, hapur hupur, sonunda bozdun mideyi. Harikasınız. Muhteşem.
Kocaman alkışlar kahramanlarımız için geliyor.
Harikasınız.
Kukuli ne oldu? Ne arıyorsun?
Kukuli ne aradığını öğrenebilir miyiz? Hatırlatma notu. Hatırlatma notu yazdın kendine.
He tamam, ben anladım ya. Kukuli kendine yazdığı notu kaybetmiş. Deminden beri onu arıyormuş.
Kukuli aradığın not kağıdı bu olabilir mi acaba? Ben sabah bir not kağıdı bulmuştum da evde. Sahibi nasıl olsa çıkar diye bekledim. Açıp bakmadım da. Nasıl yani? Not bana mı şimdi? Ya Kukuli baştan söylesene o zaman. Ay hemen açalım. Ne yazdın acaba? Çok merak ettim şimdi. Minki sabahlara kadar bilgisayar oyunu oynuyor. Bu yüzden bilgisayarın şifresini değiştirdim. Yeni şifreyi kağıda yazdım. Sakın Minki'ye söyleme.
Tinky ver şu kağıdı bana.
Veremem Minki. Başka türlü bilgisayarı bırakacağın yok.
Ya ver diyorum. Söz sabaha kadar oynamayacağım bundan sonra.
Önce bir bakalım sözünde duracak mısın? Sonra gerekirse veririz. Ya bak, gördün mü? Bütün gece bilgisayar karşısında oturduğun, güzelce uyumadığın için enerjin çabucak bitti.
Evet, öyle oldu. 2 dakikada pilim bitti resmen. Bu kadar çabuk yorulacağım hayatta aklıma gelmezdi.
İşte böyle vücudun seni taşıyacak sanırsın. Ama güzelce dinlenmezsen bir bakmışsın yarı yolda kalmışsın. Değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz peki? Arkadaşlar, Minki'ye enerji aşılayalım mı biraz? Sıradaki şarkımızı bizimle birlikte söylemek ister misiniz? O zaman sıradaki şarkıyı hep beraber Minki için söylüyoruz. Akşam yatmaz, sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Eller havaya! Televizyonun karşısında, bilgisayarın başında, oyun oynar saatlerce, gezer durur internette. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, uykusunu alamaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, enerjisi kalmaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, tam bir hayran.
Huhu! Çok güzel.
Saat olmuş 11-12, hala ayakta bizimki. Büyük sözü dinlemez ki, terliği yer annesinden. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, uykusunu alamaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, enerjisi kalmaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, tam bir hayran.
Arkadaşlar alkışlar nerede? Ben alkışları göremiyorum. Şöyle bir alkış yapabilir miyiz hep beraber? Bakalım en güzel alkışı hangi arkadaşım yapıyor? Bakıyorum. Evet, sensin. Harika alkış yapıyorsun.
Geç kalkınca, okula da geç kalınca, geri kalır derslerinden.
Haydi bakalım hep beraber.
Akşam yatmaz sabah kalkmaz, uykusunu alamaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, enerjisi kalmaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, tam bir hayran. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, uykusunu alamaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, enerjisi kalmaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, tam bir hayran. Erken yatan erken kalkar, güne mutlu başlar. Uykusunu iyi alır, Hep sağlıklı yaşar.
Kocaman alkışlar kahramanlarımız için geliyor.
Hayda.
Kukuli ne oldu ya? Hıçkırık mı tuttu birden? Bayağı da kötü bu ya. Ne yapsak? Su falan mı içirsek acaba?
Evet, doğru söylüyorsun Minki. Bazen su içmek hıçkırığımızın geçmesine yardımcı olabilir. Ama bazen.
Arkadaşlar ben galiba ne yapacağımı buldum. Bununla hiç beklemediği bir anda Kukuli'yi korkutup hıçkırığının geçmesini sağlayacağım. Ama sakın Kukuli'ye belli etmeyin. Hiç beklemediği bir anda yapacağım çünkü. Hazır. 1, 2, 3.
Vay! Minki ne yapıyorsun öyle ama ya? Korkudan ödümüzü kopardın.
Ödünüz koptu ama Kukuli'nin hıçkırığı geçti, ne haber? <laughs> Olamaz. Kukuli'nin hıçkırığı şimdi Tinky'ye geçti. Böyle giderse bana da bulaşabilir. <laughs> Aa, doğru söylüyorsun Kukuli. Hıçkırık şarkısı. Hıçkırık şarkısı bize yardımcı olabilir. Arkadaşlar hazır mıyız? O zaman Tinky'nin hıçkırığının geçmesi için hep beraber hıçkırık şarkısını söylüyoruz. Kocaman alkışlarla hıçkırık şarkısı.
Bu şarkıda hep beraber dans edelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Dans etmek isteyenler bir ayağa kalkabilirler mi?
Alkışlar!
Kim dans etmek ister? Ha, dans etmek isteyenler ayağa kalksın bakalım bir görelim.
Muhteşem!
Yok mu hiç dans etmek isteyen? Evet, harikasın.
Birdenbire başlamış, gelmiş 1 2 3. Takılmış boğazına, gitmemiş bu hıçkırık.
Dans etmeyenler de alkışlarla eşlik etsinler o zaman şarkımıza.
Neler neler denemiş, maydanoz bile yemiş. Hiçbir şey kâr etmemiş, geçmemiş bu hıçkırık.
Ön tarafta harika dans eden arkadaşlarımı görüyorum. Çok iyi dans ediyorsunuz. Evet, harikasın.
Hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık, çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık, hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık, çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık, hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık, çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık.
Şimdi hep Birlikte.
Hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık, çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık, hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık, çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık, hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık, çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık.
Kocaman alkışlar. Minik dans.